Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? PC gibi görünecek şekilde Minecraft oynayacağız. Ben bunun nasıl yapılır onu da göstereceğim. Şimdi bir şuna girelim, size göstereyim nasıl oluyor. Arkadaşlar, küp dünyasında da en baştan başladım. Doğan abimle birlikte iki tane diamond bulduk. Çok güzel oldu. Şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar. Burada şeylerimiz var. Kalplerimiz orada. Ama yazı nereden yazıyoruz? Yazı yazılmıyor sanırım. Şu anda bakıyorum, yazı nereden yazılıyor? Tamam, yazı yazılmıyor. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar böyle ya. Ya bekleyin mi? Şurada benim sıkıntı var. Şurada. Orada sizde olmaz inşallah. Allah'ım ya. Uyuz oldum. Bir de şu şeyler gözükmüyor. Yapalım. Tamam. Arkadaşlar, buraya giriyoruz. Bu böyle normal Minecraft şeyi. Arkadaşlar, oyun portal hayranıyım. O yüzden bunu aldım. Yağmur sesi geliyor. Sesini kısalım. Şimdi arkadaşlar, bu böyle ya. PC gibi görünmesini istiyorsanız settings'e giriyoruz. Nasıl yapıldığını da göstereceğim, merak etmeyin. Şimdi buradan videoya giriyoruz. Buradan Show Advanced Video Settings'i açıyoruz. Buradan Pocket Classic'e basıyoruz. Sonra da çıkıyoruz. Resume Game diyoruz. Ve PC gibi görünüyor arkadaşlar. Bunu da böyle yapıyoruz. Lan yanlış yaptık. Lan. Heh. Arkadaşlar, daha buna alışacaksınız. Allah cezanı. Heh. Arkadaşlar, bunu zor yapmamak için bunu alıyorsunuz böyle. Koyacaksınız. Böyle alacaksınız böyle. Anladınız mı? Böyle yapacaksınız. Yani telaşlanmayın. Buna alışırsınız. Şunları alak. Şunlar sizde inşallah gözünü görünür butonlar falan, şu zıplama falan. Tamam, şimdi çıkalım, nasıl yapıldığını size göstereceğim. Arkadaşlar, bunun linkini ben aşağı koyacağım. Bekleyin arkadaşlar, videoyu hemen geliyorum. Arkadaşlar, ben şimdi normaline döndüm. Settings'e gidiyoruz. Exit. Buradan onu buluyoruz. Nerede o şey? Heh, böyle bir ne olacak? Bunu ekliyoruz. Çıkıyoruz. Ve Hadi. Heh. Böyle bir ayarlarda ana menüye döndüğümüzde öyle oluyor. Buradan store değil ya. Heh. Yani buralarda hani customize'de buradan adamları alıyoruz. Şimdi ben aşağı linkini koyacağım. Şimdi play diyelim tekrar. Bir Hunger Games'e girelim. Bir tane maç mı atak? Bilmem. Atak mı? Atak bir tane maç. Maç atarız. Tabi bununla alışmak için. Allah. Ne oluyor lan? Şuna girelim, 16 24'lük. 30 saniye var. Türk varsa takım. Neyse. Ben Türk değilim. Ben Türk değilim. Hadi ya, başlasın ya. Time. Heh, şurada tam. Allah'ım, bu ne zor şeymiş ya. Uyuz oldum. Selamünaleyküm. Wow. Arkadaşlar, ben bu map'i oynadım. Abi şuralarda falan chest olacaktı. Nerede o? Aşağı indik. Ha, şurada chest var. Allah'ım. Al, al, al. Arkadaşlar, daha bununla zorlaşacak. Bu. Acayip zorlaşacak. Oha. Adam hack mi? Adam hack açmış. Az önce bana vuran. Geliyor mu? Abi adam orada. Bak şurada da şey var aynı. Buradaymış. Oha. Gidelim hadi, koş koş koş. Açalım. Çabuk çabuk. Al bunları da al. Tamam, bu kadar yeter. Üstlüklerimizi giyelim.
Tamam, şimdiden set olduk. Şuraya alalım. Şurada oynamakta sizde olursa zorlaşırsınız. Abi tekrar gitti. Ha, elimdeymiş ya balta. Bazen de öyle şey oluyor. Açmayacağım. Gel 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 gel. Heh. Hackçi Gaming. Hackçi. Hack mi? Hack mi? Hack mi? He, ne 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 ne. Kaç kaç kaç. İnşallah deathmatch'e kalırız. Buradaki chest'i açmışlardır çünkü adam geliyordu. Bu chest'i açmak için. Elma bırakmış. Çubuk. Çok güzel. Elmas falan bulursak şey yaparız. Burada alışmak için girdim arkadaşlar. Gösterdim nasıl yapılacağını, zaten aşağı linkini koyacağım. Hadi hadi. Aha adam adam adam. Allah'ım. Hadi koş koş koş. Adam chest'e mi kaçıyor? Ah. Eve gireriz. Eve eve eve. Bak burada chest var. Oo, balta bir tane daha. Şu baltaları alacağım. İnşallah bir tane daha iron çıkar. Bunu alacağım, tamam. İnşallah iron çıkar, iron kılıç yaparım. Yok, neyse. Zaten balta ondan daha iyi. Yukarıdaydı değil mi chest, aynen. Chest yukarıdaydı. Hadi. Aa, okulmuş lan burası. Ne karanlık lan burası. İnşallah görüyorsunuzdur. Burası mı dedim? Burası da A chest. Dediğim chest. Oo, işte bu. Iron set olmak üzereyiz. Iron set. Iron set. Ona ne? Alamadım. Tamam. Şimdi zaten şey varmış. Giyelim. Şunu şuraya koyalım. Bot yok mu, iron bot? Yok, iron set olacağız arkadaşlar. Her şeyimiz iron olacak neredeyse. Aa, baltamızı büyüleyelim mi? Büyüleriz. Büyüleriz. Sıkıntı değil. Biz buradan mı gelmiştik? Neredeydi lan orta? Şu anda ortaya gitmeye çalışıyorum. Orta burada değil. Orta burada değil. Hadi koş koş koş. Arkadaşlar hiç beni burada atmıyor. Tabi Doğan abim girmezse. Doğan abim girdiğini atıyor. Nedense bir şey yaptığımızda giriyorduk ama şimdi atıyor. Abi yine dolaştık ya burada. Adamı öldürelim bekleyin. Adam çıktı. Aa, çıkmamış.
Kaçma, kaçma. Kaçma benden. Adam kesin elması vardı, o yüzden kaçıyor. Elması olanlar kaçıyor çünkü. Kaçma benden. Kaçma. Kaçma bebeğim, kaçma. Kaçma, kaçma, kaçma. Kaç. Onun arkadan birisi vuruyor. Ay. <laughs> Abi çok iyi ya. Abi. Ortayı buldum da adam geliyor. Allah cezanı. Abi yapma, yapma, yapma. Yapma ne olur hadi. Yapma be. Öldük. My man diyelim arkadaşlar, bu da bu kadardı. Like ve atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi aşağıda linkini koyacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.